Çokgensel bölgelerin alanı, çokgenlerde yükseklik, bir üçgende yükseklik. Bir üçgende bir köşe ile bu köşenin karşısındaki kenara indirilen dik doğru parçasına yükseklik denir. Yükseklik küçük h harfi ile gösterilir. Bir üçgende üç kenara ait üç tane yükseklik vardır. Bu üç yüksekliğin kesiştiği noktaya üçgenin diklik merkezi denir. Herhangi bir üçgende üç kenara ait üç tane yükseklik vardır. Birincisi, birinci yükseklik A kenarına ait yüksekliktir. H A ile gösterilir. A kenarı bir üçgende, bir A B C üçgende A kenarı A köşesinin karşısındaki kenardır. B C doğru parçası A kenarıdır. Bu A kenarına ait yükseklik, yani B C doğru parçasına ait yükseklik A H doğru parçasıdır. A kenarına ait yükseklik de H A'dır. Yani A H doğru parçasına A kenarına ait yükseklik denir. İkinci yükseklik B kenarına ait yüksekliktir. H B ile gösterilir. A C doğru parçası B köşesinin karşısında kaldığı için buna B kenarı diyoruz. B kenarına ait yükseklik ise B H doğru parçasıdır. B H doğru parçası A C doğru parçasının yüksekliğidir. Buna göre A C doğru parçası B'dir. B H doğru parçası da H B'dir. Öyleyse B kenarına ait yükseklik H B'dir. Üçüncü yükseklik C kenarına ait yüksekliktir. H C ile gösterilir. A B doğru parçası C köşesinin karşısında olduğu için C kenarı denir. A B doğru parçasına C köşesinin karşısında olduğu için C kenarı denir. C kenarına ait yükseklik C H doğru parçasıdır. Yani A B doğru parçasının yüksekliği C H doğru parçasıdır. A B doğru parçasına C, C H doğru parçasında H C dersek C kenarına ait, ait yükseklik H C doğru parçası olur. Not: bir dik üçgenin dik kenarları aynı zamanda birer yüksekliktir. A B C üçgeni bir dik üçgendir. A B kenarı A C kenarının yüksekliği, A C kenarı da A B kenarının yüksekliğidir. Buradan hareketle bir dik üçgende dik açının karşısındaki, yani A açısının karşısındaki B C doğru parçasına hipotenüs denir.
Üçgensel üçgenin alanı, üçgensel bölgenin alanı bir üçgen ile üçgenin iç bölgesinin birleşimine üçgensel bölge denir. Üçgensel bölgenin içi doludur. Üçgensel bölgelerin alanı bulunur. Şimdi A B C üçgeninin içi boş. Bunun sadece çevresi bulunur. A B C üçgensel bölgesinin içi dolu. Bunun sadece hem çevresi hem de alanı bulunur. A B C üçgensel bölgesi şöyle gösterilir. Parantez içerisinde A B C üçgensel bölgesi şeklinde ifade edilir. Çokgensel bölgelerin alanı, bir üçgenin alanı A diyoruz. Herhangi bir üçgenin alanını bulmak. Üçgenin bir kenarı ile bu kenara ait yüksekliği çarpılır. Çarpım ikiye bölünür. Şimdi A B C üçgeninde alan bulmak için A B C üçgeninin alanı eşittir B C kenarı B C uzunluğu çarpı A H uzunluğudur. Yani uzun kenar, bir kenar ile bu kenara ait yükseklik çarpılır, çarpım ikiye bölünür. Buradan eşittir diyoruz. B C uzunluğuna A, A H uzunluğuna da H dersek bir kenar bu kenara ait yükseklik çarpıldı, çarpım ikiye bölündü. Normalde buradaki yüksekliği A kenarına ait yükseklik şeklinde de ifade edebiliriz. Ama biz pratik olsun diye A çarpı H bölü iki diyoruz. Buradaki H, A kenarına ait yükseklik olduğunu kabul ediyoruz. Örnek bir. Bir üçgen bir kenarı otuz altı santimetre. Bu kenara ait yüksekliği yirmi santimetredir. Üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir A çarpı H bölü iki. Alan eşittir otuz altı çarpı yirmi bölü iki. Alan eşittir otuz altı çarpı yirmiyi ikiye bölersem on. Alan eşittir üç yüz altmış santimetre kare olur. Bursa'yı işaretliyorum. İkinci örneğimiz bir üçgen bir kenarı kırk beş santimetre. Bu kenara ait yüksekliği otuz santimetredir. Üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Yine alan eşittir A çarpı H bölü iki. Bir kenar ve bu kenar yüksekliği çarpılır. Çarpım ikiye bölünür. kırk beş çarpı otuz bölü iki. Şimdi üç ile beşi çarptım on beş, üç ile dördü çarptım on iki, on üç. bin üç yüz elli bölü iki. Bunu da ikiye bölersem on üçte iki altı defa var, on beşte iki yedi defa var.
onda iki beş defa var. Alan eşittir altı yüz yetmiş beş santimetre kare. Denizli'yi işaretliyorum. Örnek üç. Bir üçgenin alanı yüz otuz beş santimetre karedir. Bu üçgenin kenarının uzunluğu on sekiz santimetre ise yüksekliği kaç santimetre karedir? Şimdi alan eşittir A çarpı H bölü iki. Alan verilmiş yüz otuz beş. Eşittir. Kenarının uzunluğu on sekiz çarpı yükseklik bölü iki. yüz otuz beş eşittir on sekizi ikiye bölersem dokuz çarpı H. Şöyle sadeleştireyim burayı. H eşittir on üçte dokuz bir defa var. kırk beşte dokuz beş defa var. Yüksekliği on beş santimetre. Adana'yı işaretliyorum. Örnek dört, bir, dört, bir üçgenin alanı üç yüz santimetre karedir. Bu üçgenin kenarının uzunluğu yirmi dört santimetre ise yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi alan eşittir A çarpı H bölü iki. Alanı üç yüz. Bir kenarı yirmi dört çarpı yükseklik bölü iki. ikiye bölersem üç yüz eşittir on iki çarpı H. H eşittir üç yüz bölü on iki. iki defa var yirmi dört, altmışta on iki beş defa var. H eşittir yirmi beş santimetre. Denizli'yi işaretliyorum. Örnek on bir. Bir üçgenin alanı dört yüz elli santimetre karedir. Bu üçgenin kenarının uzunluğu yirmi beş santimetre ise yüksekliği kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H bölü iki. dört yüz elli eşittir yirmi beş çarpı H bölü iki. dört yüz elli ile ikiyi çarparsam dokuz yüz yirmi beş çarpı H. H eşittir dokuz yüz bölü yirmi beş. Şimdi yirmi beş ikiye bölünmediği için dört yüz elli ile ikiyi çarptım. Çapraz çarpım burası. dört yüz ellinin altına bir derim. iki ile çarparsam dokuz yüz, bir ile çarparsam yirmi beş H. H eşittir doksanda yirmi beş üç defa var. yetmiş beş yapar. yüz ellide yirmi beş altı defa var. otuz altı santimetre. Denizli'yi işaretliyorum. Örnek beş. Bir üçgenin alanı iki yüz yetmiş altı santimetre karedir. Bu üçgenin kenarının uzunluğu yirmi üç santimetre ise yüksekliği kaç santimetredir?
Alan eşittir A çarpı H bölü iki. Alanı iki yüz yetmiş altı eşittir yirmi üç çarpı H bölü iki. iki ile iki yüz yetmiş altıyı çarpıyorum. Şuraya yazayım. iki altı on iki. iki yedi on dört on beş. iki kere iki dört. dört yüz elli iki. iki altı on iki elde var bir. iki yedi on dört on beş elde var bir. iki kere iki dört beş yapar. beş yüz elli iki eşittir yirmi üç çarpı H. H eşittir beş yüz elli iki bölü yirmi üç. H eşittir iki defa var kırk altı yapar. on beşten altı çıkarsa dokuz, doksan ikide yirmi üç dört defa var. dört üç on iki, dört iki sekiz, dokuz yirmi dört santimetre. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek altı, bir üçgenin alanı beş yüz altmış santimetre karedir. Bu üçgenin kenarının uzunluğu otuz beş santimetre ise yüksekliği kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H bölü iki, beş yüz altmış eşittir otuz beş çarpı H bölü iki. beş yüz altmışı iki ile çarpıyorum. iki altı on iki, iki beş on, on bir, bin yüz yirmi eşittir otuz beş çarpı H. H eşittir bin yüz yirmi bölü otuz beş. Buradan H eşittir diyorum. yüz on ikide otuz beş üç defa var. yüz beş yapar. yetmişte otuz beş iki defa var. otuz iki santimetre Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek on iki. Bir üçgenin alanı dört yüz seksen santimetre karedir. Bu üçgenin kenarının uzunluğu yirmi dört santimetre ise yüksekliği kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H bölü iki. dört yüz seksen eşittir yirmi dört çarpı H bölü iki. E, dört yüz seksen eşittir yirmi dördü ikiye bölersem on iki çarpı H. H eşittir dört yüz seksen bölü on iki. H eşittir kırk santimetre olur. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek on üç. Bir üçgenin alanı altı yüz santimetre karedir. Bu üçgenin kenarının uzunluğu yirmi beş santimetre ise yüksekliği kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H bölü iki. altı yüz eşittir yirmi beş çarpı H bölü iki. bin iki yüz eşittir yirmi beş çarpı H. H eşittir bin iki yüz bölü yirmi beş. H eşittir dört defa var yüz yapar. iki yüzde yirmi beş sekiz defa var kırk sekiz santimetre yapar. Adana'yı işaretliyorum.
Örnek yedi. Bir üçgenin alanı yedi yüz yirmi santimetre karedir. Bu üçgenin yüksekliğinin uzunluğu otuz altı santimetre ise kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H bölü iki. yedi yüz yirmi eşittir otuz altı çarpı H bölü iki. yedi yüz yirmi eşittir on sekiz çarpı H. H eşittir yedi yüz yirmi bölü on sekiz. H eşittir kırk santimetre. Adana'yı işaretliyorum. Örnek sekiz. Bir üçgenin alanı dokuz yüz kırk beş santimetre karedir. Bu üçgenin yüksekliğinin uzunluğu kırk iki santimetre ise kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H bölü iki. dokuz yüz kırk beş eşittir kırk iki çarpı A bölü iki. Şimdi dokuz yüz kırk beş eşittir A çarpı yirmi bir. A eşittir dokuz yüz kırk beş bölü yirmi bir. Buradan A eşittir diyorum. yirmi dörtte beş versek fazla olur. dört verelim. seksen dört olur. on, yüz beşte yirmi bir beş defa var. kırk beş santimetre. Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek on dört. Bir üçgen bir kenar otuz beş santimetre, bu kenara ait yüksekliği otuz altı santimetredir. Üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Bir üçgenin alanı, alan eşittir A çarpı H bölü iki. Alan eşittir otuz beş, bir kenar otuz beş, yüksekliği otuz altı bölü iki. Alan eşittir otuz beş çarpı on sekiz. otuz beş ile on sekizi ne yapalım? Çarpalım. sekiz kere beş kırk, elde var dört, yirmi dört, yirmi sekiz. otuz beş topluyorum. sıfır, on üç elde var bir, üç, altı, altı yüz otuz. Alan eşittir altı yüz otuz santimetre kare. Ceyhan'ı işaretliyorum. on beşinci soru. Bir üçgenin alanı dört yüz yirmi santimetre karedir. Bu üçgenin yüksekliğinin uzunluğu yirmi sekiz santimetre ise kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi alan eşittir A çarpı H bölü iki. Alanı dört yüz yirmi, yüksekliği yirmi sekiz, kenarı bilinmiyor. A diyorum bölü iki. dört yüz yirmi eşittir yirmi sekizi ikiye bölersem on dört çarpı A. A eşittir dört yüz yirmi bölü on dört. A eşittir otuz santimetre yapar. Denizli'yi işaretliyorum.
Örnek dokuz. Bir üçgenin alanı bin üç yüz santimetre karedir. Bu üçgenin yüksekliğinin uzunluğu elli santimetre ise kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H bölü ikidir. Alanı bin üç yüz, bin üç yüz eşittir elli çarpı kenar A bölü iki. bin üç yüz iki ile çarparsam iki bin altı yüz eşittir elli çarpı A. Birer sıfır götürürsek iki yüz altmış eşittir beş çarpı A. Buradan A eşittir iki yüz altmış bölü beş olur. A eşittir yirmi altıda beş, beş defa var. onda beş, iki defa var. elli iki santimetre. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek on. Bir üçgenin alanı doksan santimetre karedir. Bu üçgenin yüksekliğinin uzunluğu on beş santimetre ise kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H bölü ikidir. Alan doksan eşittir. Yüksekliği on beş, kenarı bilinmiyor, bölü iki. yüz seksen eşittir on beş çarpı A. Buradan A eşittir yüz seksen bölü on beş. A eşittir yüz sekseni on beşe bölersek bir defa var. sekizde beş otuz, otuzda on beş iki defa var. on iki santimetre. Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek on altı. Bir üçgenin bir kenarı otuz yedi santimetre. Bu kenara ait yüksekliği yirmi dört santimetredir. Üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir. Kenar ve yükseklik çarpılır. Çarpım ikiye bölünür. otuz yedi çarpı yirmi dört bölü iki eşittir otuz yedi çarpı yirmi dört ikiye bölersem on iki. otuz yedi ile on ikiyi çarpıyorum. iki yedi on dört, iki üç altı yedi. otuz yedi topluyorum. bir kere yedi yedi, bir kere üç üç dört. on dört elde var bir. üçe verdik dört yüz kırk dört. Alan eşittir dört yüz kırk dört santimetre kare. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek on yedi. Bir üçgenin alanı sekiz yüz santimetre karedir. Bu üçgenin yüksekliğinin uzunluğu otuz iki santimetre ise kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H bölü iki. sekiz yüz eşittir otuz iki çarpı A bölü iki. sekiz yüz eşittir otuz iki ikiye bölersek on altı çarpı A. A eşittir sekiz yüz bölü on altı. Buradan A eşittir seksende on altı beş defa var. elli santimetre yapar. Ceyhan'ı işaretliyorum.
Sevgili öğrenciler, üçgenin alanı ile ilgili konuları anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.